İkisinin doğası farklı olduğu için yani erkek cinselliğe daha çabuk adapte oluyor, daha çabuk uyarılıyor. Eşlerin yani sadece seks değil, sevgi artı seksi uygulamaları lazım. Yani duyguyla yapılan bir seks. Duygusuz yapılan seks sadece bir yerde mastürbasyon gibi boşalmayı sağlar. Başka partneri de yok o sırada mesela. Diyelim ki 13-14 yaşında falan. Yani bir kızla beraber olma şansı pek yoktu. Erkek ilk defa bir kadınla karşı cinsle cinsel deneyime girmeden önce işte genel ev falan gibi, randevu evi gibi yerlere götürülüyor. Genellikle bencil insanlarda ve kendi heyecanını kontrol edemeyen insanlarda, duygularına hakim olamayan insanlarda oluyor. Vajinismus da öyle mesela, çok kötü şeyler, işte bir kanama, operasyon gibi düşünüyor yani. Bir ameliyata girer gibi kendini kapatıyor öyle bir tehlikeye karşı.
Güngör Bey, Heka Medya'ya hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız bugün?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ediyorum. Hocam, bugünkü konumuz sevgi ve seks. Öncelikle şu soruyla başlamak istiyorum. Doğa yasaları nelerdir ve seks de bir doğa yasası mıdır?
Evet, insanın hayatını yöneten ve yönlendiren üç önemli anayasa var. Birincisi hayatı koruma yasası. Yani hayat bize verilmiş ama onu sürdürme sorumluluğu da insana yüklenmiş. Önce aile bunu karşılıyor. Sonra insan büyüdükçe kendi rızkını kazanarak kendi beslenmesini, yemesi, içmesini sağlayacak duruma geliyor. Ve insan bu yasalara uyduğu zaman, gereken ihtiyacı karşıladığı zaman hayat insanı ödüllendiriyor. Yani yemek yemek, içmek zorundayız ama binbir lezzetli de yiyecek sunulmuş insana. Hem bir yasayı yerine getiriyoruz, aynı zamanda mutlu oluyoruz, zevk alıyoruz, tad alıyoruz. Ve aynı zamanda çalışmak zorunda kalıyoruz. Toplumsal bir sorumluluğumuz oluyor. Rızkımızı çıkarmak için çaba göstermek durumunda oluyoruz. Ve bütün bunlar insanın gelişimine de katkısı oluyor. İkinci önemli yasa cinsellik dediğimiz seks, yani hayatı, soyu sürdürme yasası. İnsan ancak o şekilde insanlık nesli devam edebiliyor. Bu da kadın erkek iki ayrı, aslında aynı olan iki ayrı cinsten meydana geliyor. Ve cinsi cazibe onların birbirini sevmesini, yakınlaşmasını kolaylaştıran bir faktör oluyor. Aynı zamanda bir aile kurmasına, çoluk çocuk sahibi olmasına da yol açıyor ve insanı bencillikten de kurtarıyor. Tek başına yaşayan insan sadece kendini düşünüyor, kendi isteklerinin peşinde koşuyor. Ama birine ilgi duyduğu zaman, sevdiği zaman, onunla aile kurduğu zaman ve çocuklar da eklendiği zaman o çembere, o zaman bencillikten kurtuluyor. Kendinden başka eşini düşünüyor, çocuklarını düşünüyor, onların yaşaması, gelişmesi için katkıda bulunuyor. Yani gitgide daha olgun bir insan haline geliyor. Aynı zamanda yine o yasaya uyduğu zaman doğa ve hayat onu ödüllendiriyor. Nasıl ödüllendiriyor? Cinsel zevk alıyor. Yani cinsellik sadece angarya gibi yapılan bir Eylem olmaktan çıkıyor. İnsana zevk veren, mutluluk veren, huzur veren, eğer sevgiyle birlikte yapılırsa huzur veren, güven veren, sevinç veren, mutluluk veren bir eylem oluyor. Yani doğa ona uyduğumuz zaman bizi ödüllendiriyor. Zevk veriyor, hayatımızı daha güzelleştiriyor, daha anlamlı hale getiriyor. Üçüncü doğa yasası da tekamül, yani yükselme, olgunlaşma. İnsan beden sahibi bir ruh olarak dünyaya olgunlaşmak, yükselmek için geliyor. Ruhumuzu parlatmak, potansiyelimizi gerçekleştirmek durumundayız. Nasıl olacak bu? Ancak yani daha iyi olduğumuz zaman, daha doğru olduğumuz zaman, çalışıp değer ürettiğimiz zaman, sürekli öğrenip kendimizi, aklımızı yeni bilgilerle beslediğimiz zaman ve sevdiğimiz, saygı duyarak sevdiğimiz zaman gitgide yükseliyoruz. O yükselme bize sevinç veriyor, coşku veriyor, mutluluk veriyor. Ona sabrı da ekliyoruz olgunlaşmak için. Hoşgörüyü ekliyoruz, empati yeteneğini ekliyoruz. Affedici ve bağışlayıcı olmayı ekliyoruz. O zaman olgun bir insan profili çıkıyor. Yani bizim aslında olmamız gereken, ki daha önceki dönemlerde gül yüzlüler dediğimiz peygamberlerde, ermiş kişilerde, büyük liderlerde insanlara örnek olarak, rol modeli olarak gönderilmiş. Yani onlara gibi olun, onlara benzeyin ve siz de o yüce değerlerle bezenin. Benim 3B kuramı dediğim şey vardır. İnsan bir şeyi beğeniyor, ona benzemek istiyor ve o değerle kendisi bezeniyor. O şekilde bir yol açılıyor insana.
Kadının ve erkeğin doğası cinsellikte ne gibi değişiklikler gösteriyor?
Aslında her ikisi için de cinsellik biyolojik bir ihtiyaç, yemek içme gibi bir ihtiyaç. İkisinin doğası farklı olduğu için yani erkek cinselliğe daha çabuk adapte oluyor, daha çabuk uyarılıyor, daha çabuk tahrik oluyor ve daha çabuk sonuca varıyor. Kadın ise daha yavaş, yani hemen sevişmeden önce bir aşk öncesi olması gerekiyor. Kadının hazırlanması gerekiyor. Bedenin o ilişkiye hazır hale gelmesi, kulağına güzel sevda sözleri söylenmesi, okşanması ve sekse hazır hale getirilmesi gerekiyor. Erkekte maalesef sevgi odaklı olmaktan çok kadınlarda seks daha çok sevgi odaklı. Erkeklerde şehvet odaklı. Yani bir an önce gerilimden kurtulmak, rahatlamak istiyor erkek. Ama bu tabii bir yerde <laughs> kadını bir yerde yalnız başına bırakmak gibi oluyor. Öyle bir karikatür izlemiştim yıllar önce. Orada Metin Üstündağ'ındı galiba. Cinsel beraberlikten sonra erkek rahatlıyor, boşalıyor. Ayak ayak üstüne atıyor, bir sigara yakıyor. Kadın böyle gergin bir şekilde daha başlarken bitmiş olay. O sırada dönüp kadına diyor ki hayatım diyor, senin en büyük yanlışın nedir biliyor musun diyor. İlle ben de zevk alacağım diye tutturman.
Yani buradaki bencilliğe bakar mısınız? Yani tavan yapıyor ego yani. Sadece kendini düşünüyor. Ben rahatlayayım. Kadın olsa da olmasa da olur. Kadının ne gerek var zevk almasına gibi yanlış bir düşünce. Onun için yani insan çok değerli bir hanımefendi bana bir gün söylemişti, rahmetli oldu şimdi. Kadın ne odur ne budur. Kadın kulaktır demişti. Kadın sevildiğini duymak ister, işitmek ister, sevda sözleri duymak ister. Aslında erkek de aynı şekilde. Erkek de kadın da bence kulak. İkisi de sevildiğini, beğenildiğini duymak ister. Bundan mutluluk duyar. O bakımdan eşlerin yani sadece seks değil, sevgi artı seksi uygulamaları lazım. Yani duyguyla yapılan bir seks. Duygusuz yapılan seks sadece bir yerde mastürbasyon gibi boşalmayı sağlar. Erkek için çabuk biter. Ve kişiler kendini seksten sonra suçlu hisseder, ezik hisseder, kullanılmış gibi hisseder kendini karşı cins tarafından. Oysa sevgi bir dans gibi ortaklaşa yapılan bir eylem. İki tarafın da birbirine zevk alıp zevk vermesi, ondan mutlu olması. Genelde karikatürlerde var gene, seksten sonra erkek sırtını döner, yatar, uyur. Yani işim bitti gibilerde. Hatta çoğu kişi seks partnerinden uzaklaşmak bile ister seksten sonra. Aynı yerde olmayı bile istemeyen tipler var. Hatta şöyle bir söz, erkeklerin bir sözü diyor ki kadınlar sadece yıldızlar gibi olmalı ve sadece gece çıkmalı ortaya. Gündüz kaybolmalı. Oysa kadının görüşü çok farklı. Kadın diyor ki bana erkek sarılsın, şefkatle kucaklasın beni ve kulağıma güzel sözler söylesin. Gerisini unutsun diyor. Yani bu bile yeter. Öteki türlü sadece duygusuz yapılan seks sadece bedeni gerilimden kurtarır, rahatlatır ama bir ruhsal boşluk olur. O dolmuyor, gönül dolmuyor. İkisinin olması için sevgiyle yapılması lazım. O zaman hem beden rahatlıyor, doyuma ulaşıyor, hem de ruh doyuma ulaşıyor. Ve iki taraf da birbirine minnettar oluyor. Ve ondan sonra da sevgi sürüyor. Yani sadece cinsellik bittikten sonra bitmiyor. Sevgi devam ediyor. Bir de sevginin, seksin şöyle bir özelliği var. Geçici ve belli bir zamanla sınırlı. Mesela seks yaptıktan sonra hemen bir daha yapamaz. Bir süre geçmesi lazım. Yahut yaş ilerledikçe zamanla yaşlılık döneminde yavaş yavaş seks bitmeye yüz tutar. Hatta dünyanın en büyük filozofu Aristoteles 70'li yaşlarda seksi gitgide azalıyor ve bitiyor. Mesela genelde bunda yaşayan insanlar çok büyük sıkıntı duyarlar erkekler. Fakat o kutlama yapıyor. Bir esaretten kurtuldum diyor. Seksin baskısından, esaretinden kurtuldum diyor. Kutluyor onu. Çünkü hakikaten şehvete esir olanlar, yani her türlü istek aslında pek fazla düşkün olmamak lazım. Bağımlılık haline getirmemek lazım.
Bağlı olmak, gerektiğinde yapmak ama onsuz yapamamak gibi ve hayatın gayesi olarak onu görmemek lazım. Öyle insanlar var ki hakikaten hayatın gayesi seks. Başka bir şey düşünmüyor. Aynı hayatın gayesi yeme içme olanlar gibi. Kahvaltı ediyor, öğlende ne yiyeceğim onu düşünüyor. <laughs> Öğlen yiyor, akşamı düşünüyor. O zaman aşırıya kaçıyor. Sağlığı da bozuluyor, vücut ölçüleri de bozuluyor. Yani her şeyi ölçülü bir şekilde yapmak çok önemli. Seks de öyle. Ölçülü bir şekilde ve ona bağımlı olmadan sevgiyle yapılırsa zaten hem bedensel hem ruhsal doyuma ulaştırıyor insanı. Hem de gerektiği gibi insanca yapılmış oluyor ve insana mutluluk veriyor, güven veriyor, huzur veriyor. Hatta şöyle bir şey de var. 80'li yaşlarında bir erkek, karısı da 75 yaşlarında falan, beraber çok güzel aşkla, sevgiyle bir hayat yaşamışlar. Tabii yaşlılık döneminde yavaş yavaş azalıyor o güç. Oğlu da doktor. Oğluna uğruyor muayenehanesine. Oğlum diyor, bu seks gücünü arttıran bir şey var mı? Tıbbın bulduğu yeni bir şey. Var baba diyor, çok güzel bir iğne var diyor. Onu yapayım sana diyor. Yapıyor. Ne kadar diyor borcum? Zaten bir şey istemiyorum. Sadece ilacın parasını ver diyor. 20 dolar diyor. 20 dolar veriyor. Adam gidiyor babası. Ertesi hafta gene geliyor. Hoşuna gitmiş herhalde. Tekrar o iğneden yapmasını istiyor. Oğlu da yapıyor. Çıkarıyor, 50 dolar veriyor. Baba unuttun galiba diyor. 20 dolar diyor. Yok diyor, unutmadım. Bu 20 doları benim. 30'unu annen gönderdi teşekkürleriyle birlikte diyor. <laughs>
Diğer soruma geçiyorum hocam. Mastürbasyon hakkında ne düşünüyorsunuz?
Mastürbasyon aslında özellikle ergenlik çağında, çünkü seks şeyi başladığı zaman insanda, hormonları faaliyete başladığı zaman tabii seks ihtiyacı duyuyor. Ve kendi kendine zevk almayı keşfediyor. Mastürbasyon dediğimiz kendi kendine zevk almak. Ve ondan o zevki yakalamış ya, o haz kaynağını, onu sürekli yapıyor. Başka partneri de yok o sırada mesela, diyelim ki 13-14 yaşında falan, yani bir kızla beraber olma şansı pek yok tabii genelde. O zaman kendini tatmin ederek o zevkten yararlanmaya çalışıyor. Bu son derece doğal bir şey aslında. Fakat toplumun bu konuda öyle bir baskıları, öyle bir şeyleri var ki günah, ayıp, suç falan gibi. Bunu yapan insanlar genelde yapmak zorundadırlar. Çünkü o hayat şeye, zevke hayır diyemiyor. Bir taraftan da suçluluk duyuyor ama günaha girmiş gibi, kirlenmiş gibi kendini hissediyor. Bunu mesela duyduğu, öğrendiği zaman insanlar, gençlerin çoğu ve bir otoriteden, bir doktordan falan bunun son derece doğal olduğunu, hiç anormallik olmadığını, suçlu olmadığını, günahta olmadığını öğrendiği zaman müthiş bir rahatlama oluyor. Mesela meşhur şair Cemal Süreyya'nın bir yazısında okumuştum ben. O da ergenlik çağında çok yapıyormuş. Ve hep suçluluk hissediyor. Kendini kirlenmiş gibi, günaha girmiş gibi hissediyor. Sonra bir gazetede bir doktorun bu konuyla ilgili düşüncelerini okuyunca bunun son derece doğal, normal bir şey olduğunu, hiçbir suçluluk içermediğini öğrenince dünyalar benim olmuştu diyor.
Hatta bir bey de bana gelmişti bir vaka. O da evli, 30'lu yaşlarda falan. Eşiyle cinsel beraberlikten sonra o sıralarda da o yıllarda su sıkıntısı çok oluyordu. Kesiliyordu sular falan. Yıkanamadığı için, boy abdesti almadığı için kendini çok böyle kirlenmiş, günaha girmiş. Bastığı yerde ot bile bitmez diyordu. Cenabet. İşte pis cenabet derler ya. Cenabet bir insanın, yani boy abdesti almamış bir insan bastığı yerde ot bitmez. Aynı zamanda yeşil düşmanı da oluyor yani bir de o ekleniyor. Sonra bana geliyordu işte. Allah'tan hanımı dışarıda bir iş imkanı oldu. Dışarı gittiler Amerika'ya ve İtalya'ya. Dedim sen İtalya'yı, Avrupa'yı, Amerika'yı gördün. Orada nasıl yeşillik var mı? O her taraf yemyeşil. Buradan daha çok dedi. Peki dedim oradaki insanlar boy abdesti almıyor. Nasıl oluyor? Ha sahi falan dedi ve uyandı. Ondan sonra kurtuldu o şeyden. Yani insan düşünerek yani belli ön kabuller var, belli batıl inanışlar var. Onların farkında olmadan küçükken insan kafasına giriyor. Onları doğru zannediyor. Halbuki onları elemesi lazım akıl ve mantıkla. Niye pis şey olsun yani? Yani neticede. Zaten su, normal su varken yıkanır insan da. Ama yoksa da ne yapacak? Yapacak bir şey yok yani. Suyun gelmesini bekleyecek.
Peki hocam, evlilikte mastürbasyon normal bir şey midir?
Yani şimdi tabii alışkanlıklar öyle bir şey ki, hatta William James vardır, Amerikalı psikolog ve filozof. Diyor ki günahlarımızdan dolayı yaratan bizi her zaman affeder. Onun en büyük özelliği bağışlayıcı oluşu. Keza diyor suçlarımız yüzünden anne babamız da affeder ama alışkanlıkları asla affetmez. Yani bir şeye alıştığı zaman kolay kolay onlardan vazgeçemiyor insan. Bütün gençlik boyunca mastürbasyon yapmaya alışmış bir insan artık o bir alışkanlık oluyor. Hayatının bir parçası gibi oluyor. Evlense bile birden bırakamıyor. Arada bir ama devamlı eşi yerine onu tercih ediyorsa orada bir tuhaflık var. O zaman o bir sorun oluyor hakikaten. Ama arada bir tek tük olabilir. O geçmişin alışkanlığından kaynaklanan bir şey. Çok da anormal bir şey gibi görmemek lazım onu. Ama şuna kendimizi alıştırmamız lazım. Sekse bağımlı hale kendimizi getirmemek. O da bir bağımlılık aslında. Sigara gibi, içki gibi, uyuşturucu gibi seks bağımlısı insanların çoğu. O bağımlılıktan kendimizi kurtarmak, yani dediğimiz gibi sevgiyle birlikte, sevgimizi gösterme biçimi olarak bedenine zevk alıp zevk verme, iki tarafı da hayatın daha güzelleşmesine, daha mutlu, daha duygulu olmasına yol açan güzel bir şey. Yani bundan tad alması lazım, bunun keyfini çıkarması lazım insanların.
Hocam, erkekte ve kadında olabilecek cinsel sorunlar nelerdir?
Evet, erkekte genellikle ereksiyon olamama, yani sertleşmeme, bir de erken boşalma. İki tane önemli sorun var. O da aslında şundan kaynaklanıyor.
Yani erkek ilk defa bir kadınla karşı cinsle cinsel deneyime girmeden önce işte genel ev falan gibi, randevu evi gibi yerlere götürülüyor. Orada kadınla ilk defa karşılaşıyor ve bir sınav gibi. Yani başarılı olacak mı olmayacak mı falan. O heyecan hali, o korku hali bir yerde sertleşmesini engelliyor. O zaman da kadın da bu anlayışlı değilse eğer, nereden beceremeyeceksin, niye geldin, ne biçim erkeksin <laughs> falan derse o erkekte tabii gençte çok büyük bir travma oluşturuyor. Ve ondan sonra her bir kadınla beraber olma durumunda aynı negatif şartlanma devreye giriyor. Gene başaramazsam korkusu başarısız olmasına yol açıyor. Ve bu aslında psikoterapiyle, hipnoterapiyle özellikle giderilebilir bir olay. Yani psikolojik empotans tabii bu. Eğer hormonal bir durum varsa o başka, o tıbbi bir tedavi gerektiriyor. İkincisi de erken boşalma. Bu daha çok rastlanan bir şey erkekte. O da aslında heyecanını kontrol edememek. O anda zevki şey yapamıyor, durduramıyor, kendini tutamıyor, yani yönetemiyor o duyguyu. Birdenbire boşalıveriyor ve başlamadan bitiyor. <clears throat> Öyle cinsel tecrübeler var ki mesela bir dakikada, 2 dakikada bitiyor. Kadın hiçbir şey anlamıyor. Erkek boşalıyor, rahatlıyor. İşte bunun önüne geçmek için de ben genellikle bencil insanlarda ve kendi heyecanını kontrol edemeyen insanlarda, duygularına hakim olamayan insanlarda oluyor bu. Şimdi bunu öğrenmesi lazım. Karşı tarafı da düşünmesi lazım. Sadece benim boşalmam, benim rahatlamam yetmiyor. Karşı tarafı da, o da benim partnerim, onu da mutlu etmem, onu da orgazma ulaştırmam, onu da tatmin etmem gerekir diye sencil bir düşünceyle davranırsa ve kendi iradesiyle kendi heyecanlarını kontrol etmeyi öğrenirse o zaman ondan kurtuluyor erken boşalmadan ve daha da zevkli bir hale geliyor. Çünkü seks bir angarya değil, yani yapıp yasak savar gibi bir önce yapıp kurtulmak için bir şey, bir eylem değil yani, tam tersine iki tarafında dans eder gibi yani. Dansta nasıl insan zevk alır iki tarafta birbirinden? Dans eder gibi birbirine zevk vermek, güzel sözler söylemek, sarılmak, okşamak. Kadınların zaten şeyi o. Yani erkek bana şefkatle sarılsın, kollarını alsın, güzel sözler söylesin, gerisini unutsun diyor. Benim için o yeter diyor. Ama yetmez aslında, ikisi de gerekir. Yani sevgi mi, seks mi yerine bence hem sevgi hem seks olması lazım. Niye birinden birini seçmek zorunda kalsın ki insan? Evet, kadınlardaki sorunlarda genellikle cinsel soğukluk oluyor, frigidite. Bir de vajinismus, yani açılmama hali. Sekse hiç başlayamıyor, girmiyor, kapatıyor kendini tamamen. Bu da genellikle küçük yaşta genç kızken uğradığı tecavüzlerden kaynaklanıyor. Tecavüze uğramışsa, ki aslında o sanıldığımızdan çok daha fazla. Yani neredeyse kadınların %80'i böyle bir şeye uğramış. Böyle bir tacize uğramış, cinsel tacize uğramış. O tabii büyük bir travma yaratıyor onda. Her seks olayı onu hatırlatıp bir yerde durduruyor onu. Vajinismus da öyle mesela, çok kötü şeyler, işte bir kanama, operasyon gibi düşünüyor yani. Bir ameliyata girer gibi kendini kapatıyor öyle bir tehlikeye karşı.
Bunlar da işte terapiyle, psikoterapiyle, hipnoterapiyle giderilebilir kusurlar. Aslında sevgi mi, seks mi konusunda seçim yapmak gerekirse önce sevgi, sonra seks, sonra yine sevgi.
Şey soracaktım, sevgi ve seks arasında nasıl bir bağlantı vardır?
İşte sevgi aslında seksi besliyor, seks de sevgiyi besliyor. İki taraflı. Sevgiyle yapılırsa hem bedensel doyuma ulaşıyor insan hem ruhsal doyuma ulaşıyor. Ama sadece duygusuz seks olursa, şehvetle ilgili olursa sadece beden gerginlikten kurtuluyor, boşalıyor, rahatlıyor ama ruh bu boşlukta kalıyor. Doyumsuz oluyor yani ruhsal olarak doymuyor insan. Böyle aç sanki bir tarafı doymuş, bir tarafı açıkta kalmış gibi. Yani bir tarafım yaprak döküyor, bir tarafım bahar bahçe demişler ya. Hakikaten ikisini birleştirmek lazım. Yani sevgiyle birlikte yapılırsa, zevk alarak iki tarafta birbirini güzel figürlerle, güzel hareketlerle, güzel sözlerle sevgiyi, saygıyı besleyen şekilde yapılırsa o zaman çok güzel, yüceltici bir davranış olur yani.
Sorularım bu kadardı Güngör Bey. Eklemek istediğiniz bir şey var mı başka?
Teşekkür ederim. Tekrar edelim yine sevgi mi seks mi konusunda. Önce sevgi, sonra seks, sonra yine sevgi.
Çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah.
Bir de şunu eklemek istiyorum. İçeriklerimizi beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Her hafta Psikolog Güngör Bey ile farklı konularla karşınızda olacağız. Ve konuşmamızı istediğiniz konuları ya da sorularınızı yorumlara yazmayı unutmayın. Teşekkürler.
Teşekkür.